Vurun abalya. Emek eden insanlara günah etmeyin. Allah sizi çarpar. Ben Mersin Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerime müteşekkirim. Bir belediye başkanı olarak. Örgütler benim işim değil. Ben bu partinin belediye başkanıyım. Örgütler genel merkez, genel başkan ya da örgütlerden sorumlu genel başkanın, genel başkan yardımcısının hiyerarşik olarak yönetimiyle çalışmalarını yapar. Türkiye'deki seçim sonuçlarına bakıyorum. Arzu etmediğimiz, beklentilerimizi boşa çıkartan, bizi hayal kırıklığına uğratan, hatta başta Cumhuriyet Halk Partililere ve topluma kötü duygular yaşatan bir seçim sonucu. Bununla yüzleşmeliyiz. Yüzleşirken de az önce söylediğim gibi bağırmadan, çağırmadan, her şeyin iyisini ben biliriz demeden bu süreci değerlendirip dönüşümü, değişimi başlatırsınız. Bir daha aynı hatayı yapmazsınız. Bunda bir beis yok. Gelelim Mersin'e. Şimdi Mersin'de rakamsal olarak bakıyorum. Nispi olarak değil, oransal olarak değil. Yaklaşık partimin oyu her üç bir oy dört bir oy, oy olmuş. Yani yüzde yirmi sekiz otuz civarında kendi içinde oyunu arttırmış. üç yüz bin olan oyu üç yüz seksen beş binlere kadar ulaşmış. Mersin'in nüfusu belli. Seçmen sayısı belli. iki bin on sekizden bu yana. Milletvekilliğinde üç milletvekilliğiyle parlamentoda temsil edilirken beş milletvekiliyle temsil ediyoruz. iki bin ikili yılların bugüne seçimlerini inceleyin. iki bin iki yılı özel bir yıldır. Sadece iki parti barajı geçmiştir. Orada oy oranından ziyade partilerin barajı geçmemesi sonucu belirlemiştir. yüzde otuz dört de anayasayı değiştirecek sandalye sayısına sahip olmuştur iktidar. Ama o günden sonra ben iki bin yedide milletvekili oldum. Kıl payı dördüncü milletvekilini çıkarttık. Gitti, geldi, gitti, geldi. iki bin on birde milletvekili adaydım, milletvekili seçildim. Aynı şekilde dördüncü sırayı gitti, geldi, çıkardık. Geldik iki bin on beş yılının ilk seçimine. Üç milletvekilinde kaldık. Ön seçim oldu. Değil mi? Tırnak içinde deve dişi gibi siyasiler. Ama üç milletvekilinde kaldı parti.
Şimdi bir şeyi savunurken bir tezi sonuçlarından gitmeniz lazım. Ön seçim oldu. Dediler hiç dokunmayalım ama üç milletvekili. Sonra beş ay sonra konjonktür değişti. İYİ Parti'nin, düzeltiyorum, AK Parti'nin oyu birdenbire dokuz puan arttı, sekiz puan arttı. İktidar oldu. Bizim oyumuz da Türkiye genelinde arttı. Burada da arttı. Giden oylar geri geldi. dört milletvekili olduk. Geldik iki bin on sekize, tekrar üç milletvekiline düştük. Ya zorla dört olduk ya üçte kaldık. Geldik iki bin yirmi üçe. Bunları anlatıyorum. Ekranları başında dinleyen partililerim de lütfen iyi dinlesin. O gemide, Cumhuriyet Halk Partisi gemisinde kendileri de var. Şimdi kongre sürecine geçiyoruz, gidiyoruz. Dezenformasyonları, yanlış bilgilendirmeleri, yanlış propagandalara kulak asmasınlar diye. Beş milletvekilini bu parti çok rahat bir şekilde çıkardı mı? Git gel olmadan. Altı git gel olabilirdi. Biraz daha bir şeyler olsaydı, bir dip dalgası, bir Ankara esintisi, söylem esintisi, parti bu duruma geldi mi? Ben örgütümüze teşekkür ediyorum. Kurda kuşa yem olmadan, kimseye muhtaç olmadan tıkır tıkır bir seçim süreci geçirdiler. Cumhuriyet Halk Partisi her alanda, açık mecralarda, sokaklarda, her yerde hakimdi kente. Dağın başında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun resimleri vardı. Son derece başarılı bir süreç geçirdiler. Bunlar yatarak olmadı. Gittiler gençler, bir ay önce, bir buçuk ay önce kampanyayı başlattılar. Aldılar materyalleri, açık hava mecralarını donattılar. Bir kere avantaj sağladılar. Durum budur. Geldiğimiz noktada Mersin'de başarılı bir sonuçtur. Daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Neden? Büyükşehir Belediye Başkanlığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Daha fazla işler, başarılar beklemeliyiz. Hiçbir sözüm yok. Daha fazla çıtayı yükseltmeliyiz. Hiçbir sözüm yok. Yoksa iktidar olamayız zaten. Keşke Sayın Kılıçdaroğlu'na şartlar uygun olsaydı altmış beş yetmiş oy çıkarabilseydik. O zaman daha rahat Cumhurbaşkanı seçtirebilirdik. Partimize altı milletvekili çıkarsaydık. O zaman parlamentoda çoğunluğu alabilirdik. Hedefi yüksek koymak, morali yüksek tutmak, gerçeklerde olmak, çalışmak, azmetmek bu partiyi sevmenin başarıya giden yoludur. Ben bu kadar söylüyorum. Ve değerlendirmeleri partililerime bırakıyorum. Elinizi vicdanınıza koyacaksınız, değerlendireceksiniz. Genel merkezimizde Doğal olarak seçim sonuçlarından dolayı bir moral bozukluğu var. Sayın Genel Başkanımız tabii ki geminin kaptanıdır. Ben partimi bu fırtınadan sonra güvenli bir limana çıkartacağım. Partililerim endişe etmesin. Katılıyorum. Hep beraber çıkartacağız. Kaptanı yalnız bırakamayız. Hepimiz de eleştirimizi yapacağız. Öz eleştirimizi yapacağız. Sayın Genel Başkanımız da yapacak. Birileri bu geminin kaptanlığını ben daha iyi yaparım diyebilir. Bunu derken partimizin birliğine, beraberliğine, dirliğine hele hele yerel seçim öncesi zarar vermeden bu söylemlerini yapmasını tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Hepiniz kadar ben de partimde hak sahibiyim. Benim kadar sizler de partimde hak sahibisiniz. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Bugün ben belediye başkanıyım, yarın bir evladımız olacak, bir genç gelecek. Ardımızda bizden sonra bir arkadaşımız gelecek. Ya da milletvekillerimizin yerine. Nasıl on üç yıldır Sayın Genel Başkan, önceden rahmetli Sayın Baykal, daha önceleri Sayın Ecevit, Sayın İnönü rahmetlilerden sonra ilk kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk. Ondan sonra ardılları gelmiş, o şerefli koltuğa oturmuşsa hiç merak etmeyin. Bu partinin özünü bilen, bu partiyi içselleştirmiş liderler gelir. Atatürk'ün o koltuğuna layık olan adamlar oturur. Cumhuriyet Halk Partisi refleksi bunu gerçekleştirir. Kimsenin merak edecek bir durumu yok. Öyle siparişle falan bu partiye genel başkan olunmaz. Bazı yol haritaları planlayarak, bazı senaryolar yazarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan olmak kolay değildir. Onu söyleyeyim. Bünyesi kaldırmaz. Vücut atar dışarı onu. Bunun da bir tavsiye olarak bilinmesini istiyorum. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, görevde kaldığım sürece Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, hiçbir görevde olmadığım sürelerde sade bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak ölene kadar, son nefesime kadar bu şerefli Altıok'un Cumhuriyet Halk Partisi'nin emrinde bir nefer olarak çalışacağım. Bunu herkes böyle bilsin. Şimdi gelelim yerel seçimlere. Çok yakın. Bu anlattığım sürecin yerel seçimlerle çok alakası var. Rakibimiz bu anlamda deneyimli. İktidar. Buradan Girecek mevziye, safları sıklaştırmamıza müsaade etmeyecek. Hatta dağıtacak. Bu tip kavgalar üreterek. Oysa mesafe çok yakın. Şimdi yaz tatiline girdik. Yaz tatili biter bitmez seçim atmosferi başlar. Beş ay içinde adaylar belirlenir. Maksimum altı ay içinde. Süreç çok kısa. Herkes diri olmak zorunda. Kongrelerimizi yapacağız. İlçe başkanı olmak isteyen, il başkanı olmak isteyen çıkacak, yarışacak. Kolay mücadeleler değil. Ama bunu uygarca yapacağız. Bunu uygarca yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır ölçülerde yapacağız. Dilimize dikkat etmemiz lazım. Etrafı kirletmememiz lazım. Zehirlemememiz lazım. Bunu hassasiyet göstermemiz lazım. Ve daha sonra seçim sattım haline gireceğiz. on bir büyük şehrin Cumhuriyet Halk Partisi olması merkezi hükümet kadar bir siyasi partiye vereceği merkezi iktidar kadar güçlü bir kazanımdır. Bir, bunu kaybetmeyeceğiz. Bunu asla kaybetmeyeceğiz. İki, ilaveler yapacağız. Seçim mağlubiyeti var. Seçim mağlubiyeti yok demiyoruz. Gerekçelerine girmeyeceğim. Ama karalar bağlayacak bir ortam yok. Türkiye'nin dengelerine, gelişmelere bakarsanız beni daha iyi anlarsınız. Bütün bu sorunlar, sıkıntılar iki bin on sekizi hatırlayın. iki bin on sekizde üç vekil çıktı. Türkiye'de eh şöyle böyle bir oy oranı aldık. Şimdikinden üç puan daha düşüktü. yüzde yirmi iki. Ama aradan on ay geçtikten sonra Türkiye'de yerel iktidarı kazandık. iki bin on sekiz koşullarında. Şimdi daha güçlüyüz. Elimizdeki mevzileri asla kaybetmeyiz. iki bin on sekize göre daha güçlüyüz. Tekrar ediyorum. Hem yirmi üç seçim sonuçları, hem on bir Büyükşehir Belediyesi, il, ilçe belediyeleri, iki yüz elli belediye. Bunlar yerel iktidardır, önemli güçtür. Değerli partililerim, diri olun. Değerli partililerim, güçlü olun. Değerli partililerim, moralinizi yüksek tutun. Bu parti bir asırlık parti. Bu parti mücadele sonucu oluşmuş bir parti. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın yarattığı bir parti. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti.
Bu partinin enerjisiyle, bu partinin sinerjisiyle iki bin yirmi dört seçimlerinde bütün bu kara bulutları dağıtacağız, fırtınayı dindireceğiz. Belediyelerimize yeni belediyeler katacağız. Mersin'de daha çok ilçe belediyesi kazanacağız. İddialı konuşuyoruz partililer olarak. Mersin'de daha fazla ilçe belediyesi kazanacağız. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni daha güçlü gelerek kazanacağız. Buradan da bu bayramda bunun hep beraber sözünü almak istiyorum. Ve bayramınızı kutluyorum. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla daha nice bayramlarda inşallah bu kutsal çatı altında, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bayramlar kutlamak nasip olsun. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.